Sekiz yıllık evliyim ve artık maalesef itiraf etmeliyim ki eşim tüm sorumlulukların altında yalnız başına ezilmeyi tercih ediyordu. Ben yalnızlaşıyordum, o daha da sessizleşiyordu. Sonra fark ettim ki ben yalnızlaştıkça kendimden de uzaklaştım ve zaman içinde eşime de uzaklaştım aslında. Hatta bir defasında ettiğimiz bir kavgadan sonra aynı evin içinde bir hafta konuşmadık. Çünkü insanın içindeki ben duygusu zarar görünce biz olmak da anlamını kaybediyor. Ve insan kendini unutunca da tüm eksilmeler tam o noktada başlıyor. Bir gün kendi kendime ben neyi severdim diye düşündüm. Yıllar önce yazdığım bir defterimi alıp masaya oturdum. Oradaki o eski Mehtap'ı gördüm. Uzak bir memlekette tanıdık birine rastlamak gibiydi. Ertesi gün dışarı çıktım. Bir kafede oturup biraz kendi başıma zaman geçirdim. O kadar iyi geldi ki Aydın'a bunu anlattığımda benim adıma çok sevindi. Aslına bakarsanız bireyselliğini kaybeden insan bir süre sonra kendine de yük oluyor ve ilişkiyi de taşıyamıyor. Ben duygusu ne kadar güçlüyse biz olmak da o kadar sağlamlaşıyor.